Selamlar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz ve ikinci fazdaki bannerlarımız duyuruldu. dört yıldızlı karakterler olaraktan bayağı sağlam banner bu arada. Kinich, Thoma, Sara ve Chevreuse beraber gelecek bu bannerımızda. Raiden için zaten muazzam iyi bir banner. Hem Chevreuse hem Sara'yı çok iyi bir şekilde kullanıyor. Burada Kinich için diyecek olursak Thoma'yı güzel kullanabilme şansı var. Eğer ki E yeteneğinin menzilinde Thoma'nın vuruşları gerçekten geçerli sayılabiliyorsa Kinich'in gerçekten sağlam bir tercih olacak. Ki burada zaten Kinich'in yetenekleri de artık hem malzemeleriyle birlikte açıklanmış oldu. Karakterler neler yapıyor, neler ediyor diye. Yani bu karakterimiz genellikle yakma üzerine oynayacak yine rakibi. Aynı Emil'de olduğu gibi. Yani ya, yanma reaksiyonundan güç alacak ama yanma reaksiyonu ekstradan bir katkısı olmayacak. Yani işaretlemiş olduğu, kancasıyla beraber işaretlemiş olduğu rakipler yandıkça onlara karşı daha da fazla hasar çıkartacak anlamına geliyor karakterimiz. Yani Emi'nin alanda duran versiyonu birazcık daha bu karakter ama ikisi beraber çok güzel iş çıkartıyor. Orası ayrı mesele. Yani bu ka-, iki karakterin yanına herhangi bir şekilde bir ateş karakteri koyuyorsunuz. Rakipleri yakıyorsunuz, deli gibi hasar çıkartıyorsunuz. Çünkü siz bu yanmış rakiplere karşı sürekli bir hasar bonusu elde ediyorsunuz. Kinich'te de aynı Emil'de olduğu gibi. Özellikle burada Kinich hakkında şunu da söylemek istiyorum. Hani karakter her ne kadar rakip yandıkça daha fazla hasar verse de bunu oynamak zorunda da değilsiniz elbette. Yani dilerseniz yanına bir elektrik karakter atabilme şansınız da var ama elbette bir ateş karakteri attığınız kadar efektif olmayabilir. Öyle bir durum söz konusu. Karakter geldikten sonra test etmek daha da sağlıklı olacaktır zaten. Birazcık karakterin çıkışını bekleyin bakalım nelerle deneyebiliriz, ne yapabiliriz bu karakterde diye bakarız geldiği ilk gün. Zaten banner'ımız haftaya salı günü geliyor olacak. Yani ayın kaçına denk geliyor? Burada ayın on yedisine denk geliyor. on yedi Eylül'de akşam saat sekizde bannerler gelmiş olacak. Ben wish isteklerini zaten açmıştım. Discord üzerine katılmak isteyenler yazdı. Ben hafta sonu alımları da başlamış olacağım. Valla dört yıldız karakterler olarak gerçekten çok iyi. Ama silahlara burada baktığımız zaman silahlar da bayağı sağlam. Kötü bir silah yok bu arada burada. Silah banner'ı bayağı iyi. Yani siz hangi karaktere basarsanız basın çok sağlam bir silah banner'ı bu arada. Çünkü dört yıldızlarda kurban yayı vardır. Dayone atarsınız mesela. İşinizi görür. İşte kurban kılıcı var. Ş-, Xingqiu'nun en iyi tercihlerinden. Çok sağlam götürür size. Göçebenin notu kitabı çoğu D P S büyücü karakteri zaten gitmekte. Favonius mızrağı kullanamayan karakter neredeyse yok. Herhangi bir karakter biliyorsunuz. Shining Rosaria, Raiden'da bile kimi zaman kullanabilme şansınız olabiliyor. Her ne kadar yani burada yakalayan mızrak varken tercih edilmiyor genellikle ama hani Yayo, Zhongli bu tarz karakterler zaten çok sık kullanıyor. Her türlü gider. Çoğu karakteri kullanıyor. Ve Yağmur Kesen var. Yine Diluc olsun, Gaming olsun yine kullanabiliyor ki zaten beş yıldız silahlardan da hapseden yıldırımın gitmediği karakter yine yok neredeyse. Enerji yüklemesi kasabildiğiniz herhangi bir karakteri yine verebiliyorsunuz. Shenhe olur, Raiden olur, Rosario olur, Shining olur. Bunlar zaten çok iyi kullanabiliyor bu mızrağı. O yüzden silah banner'ı bayağı sağlam. Hani bastığınızda pişman olmazsınız. Zaten yeni sistem ile beraber silahtan beş yıldızlı, istediğiniz beş yıldızlı elde etmek biraz daha kolay olduğu için işinize gelecektir. Etkinlik tarihleri.
Bir onları bekliyorum daha tam paylaşılmadı diye. Etkinlik tarihleri gelene kadar biraz daha Kinich'in gameplayinden ve bu karaktere yapabileceğiniz şeylerden biraz daha bahsedelim. Karakterimiz normal saldırı öyle pek oynamıyor. Amacımız rakibi E yeteneğiyle beraber işaretleyip onun etrafına dönerek hasar vermek. Aynı şurada görmüş olduğunuz gibi. Çevresini döndükçe güzel bir hasar çıkartıyoruz. Veya E yeteneğini açık alanda havada böyle kanca atıp havaya asılarak gezinmek için de kullanabiliyorsunuz. Yüksek yerlere ulaşmak için kullanabilme şansınız var. Ve havada asılıyken iki defa kullanabiliyorsunuz bunu. Sadece can barınızın üzerinde bir Phlogiston barı var ya. Phlogiston mu? Phlogiston mu? <laughs> Tam hatırlayamadım adını. O bardan olduğu müddetçe zaten ikinci yeteneğini kullanabilmeniz mümkün. Rahat rahat gezinebiliyorsunuz yani etrafınızda. Bunun dışında karakterin ultisiyle beraber Acav da alana giriyor. Sizinle birlikte o da hasar çıkarmaya başlıyor. Alan saldırıları gerçekleştirip duruyor. Bu da gayet güzel bir özellik. Şimdi ben şunu söyleyeyim karakter için. Karakterimizde dilerseniz yeni seti kasabilirsiniz. Obsidian Codex'ten bahsediyorum. Çünkü gece ruhu formunda olacağınız için genellikle zaten burada oldukça güzel hasar çıkartabiliyorsunuz. Yüksek bir kritik oran da elde ediyorsunuz yüzde kırk kadar. Ama buna sahip değilseniz burada yine rakipleri yakmaya oynayacağımız için yarım kalan rüya bayağı iyi gidecek. İki parçasıyla saldırı bonusu, dört parçasıyla da rakipler yandıkça yüzde elliye kadar bir hasar bonusu veriyor. Bayağı sağlam bu da. Yani hangisini daha iyi kasabilirseniz onu vermeyi tercih edebilirsiniz. Bu ikisi de çok güçlü bir şekilde gitmekte. Hiçbir seçeneğiniz yoksa, gerçekten benim parçalarım yok, daha toparlayamadım hiçbirini diyorsanız dört parçalarını orman hatıraları takabilirsiniz ki işte. O da yoksa yine iki iki takabilirsiniz. İşte iki parça doğal hasar bonusu, iki parça saldırı bonusu gibi tercihler yapabilme şansınız olacak. Karakter geldikten sonra daha detaylı bir şekilde değiniriz zaten biz buna. Şimdi etkinliklerimizin ikinci fazında yirmi sekiz Eylül'den itibaren yine gün gün girmenize gerek yok bunun için. Yama sonuna kadar postanıza işte yirmi sekizinde, yirmi dokuzunda, otuzunda ve bir Ekim'de gün gün postalar gelecek. Bunları dilediğiniz zaman girip alabilirsiniz. Girip dilerseniz tek seferde de son gün girip de alabilirsiniz. Sadece macera rütbenizin iki veya üzeri olması gerekiyor. Ki ikinci faza yetiş-, yetişiyor zaten bu sadece buradaki etkinlik. O yüzden maalesef Kazuha ve Mualani'ye yetişebilen bir kısım değil. Dileklerden zaten bahsettik. Karakter banner'ı oldukça iyi. Silah banner'ı da fazlasıyla iyi. Bunlar sağlam olmuş. Dikenler ve Taşlar adında bir adet kapışma etkinliğimiz gelecek. yirmi Eylül'den otuz Eylül'e kadar devam edecek. Macera rütbenizin yirmi veya üzeri olması lazım. Belirli bir yedilerin heykelinin kilidini aç diyor. Bu Natlan'dakini açmanızı istiyordur büyük ihtimalle rastgele bir adet. Ve Ejder ve Özgürlük şarkısının bitmiş olması gerekiyor hükümdar görevi olarak. Ve son etkinlik galiba bu da. Yine fotoğraf çekme etkinliği var. Artık ben baydım yani tek bir yanımda iki tane fotoğraf çekme etkinliği çok saçma ve gereksiz olmuş. yirmi sekiz Eylül ila sekiz Ekim arasında sürecek. Ve son olarak burada ha dur bir adet daha etkinlik olur diyecektim. Leyatlı varmış da burada. on altı Eylül'den yirmi üç Eylül'e kadar sürecek.
Bir dakika ya, bunun Leyhat'ın daha erken taşımışlar. Neden böyle bir şey yapmışlar ya? Allah Allah. Normalde Ley hattı dediğimiz etkinlik en sona alınır. Yamayı bununla kapatırdık. Bu gerçekten bu tarihlere mi alınmış ya? Yani kapanış etkinliğimiz herhalde bizim fotoğraf çekme etkinliği olacak. Öyle gözüküyor şu anda. Allah Allah. Kabile gö-, günlük görevleri bu arada yeni eklenecek bir adet sahnemiz var. Bu sahneyle beraber hani Kinich Banner'ı oyuna eklendiği gibi bu görev de oyuna eklenmiş olacak. Aynı anda açılacaklar. Ve bu görevi yaptıktan sonra seviye altmışa kadar olan ödülleri Kinich için elde edebileceksiniz yama boyunca. Ama bunu hani karakteri elde edersiniz. Karakteri kasarken gider hemen burada kabile görevini yaparsınız. Umarım çok uzun tutmamışlardır buradaki görevi de. Onu yaptıktan sonra da serice ödülleri toplayabilirsiniz. Yani seviye altmışa kadar olan ödüller de o kadar fazla olmuyor açıkçası. altı adet boss malzemesini kurtarmış oluyorsunuz bir. Ama olsun ya, ben yine de kurtarmak istiyorum diyorsanız da gelir gelmez yaparsınız. Karakteri de bununla beraber kasabilirsiniz. Evet, fazlamız şimdilik bu kadar. Karakter hakkında da şimdilik söyleyebileceklerim bunlar. Zaten salı günü karakteri çıkarttıktan sonra güzelce test eder, rehberini de çeker. Orada da iyice karakteri değiniriz. Aklınızda ekstra bir soru işareti oldu mu bunu belirtirsiniz. Sonra da ben rehberde değinirim diye düşünüyorum. O zaman hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Siz bannerları beğendiniz mi? Ben bayağı fazlasıyla düştüm. İki banner'ı da bayağı bir sağlam yapmışlar. O zaman yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere efendim. Sağlıcakla kalın.